Merhaba, bugün Adalet Ağaoğlu'nun Yüksek Gerilim öyküsünü ve bu öykü üzerine yazılmış bir yorum metnini sizin için ele alıyoruz.
Evet. Elimizde hem öykünün kendisinden parçalar var, hem de onu analiz eden bir yazıdan önemli noktalar.
Amacımız da bu metinler üzerinden öykünün atmosferini, karakterlerini, sembollerini yani yazarın ne demek istediğini biraz daha hani yakından anlamak.
Özellikle teknolojinin ve o görünmez güç yapılarının sıradan insanlar üzerindeki etkisine odaklanacağız sanırım.
Aynen öyle. Hazırsanız başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Öykü bizi hemen o pamuk ovasına götürüyor. Sürekli bir ilaçlama var, tarlalar ve her şeye sinen o keskin siyolan kokusu. Bu muhtemelen bir kimyasalın kokusu.
Evet, geniz yakan bir koku tasviri var. Kaçacak yer bırakmıyor sanki.
Değil mi? Sanki sadece havayı değil insanların ruhunu da kaplayan bir şey gibi.
Tam da öyle. Yorum metni de zaten bu tasvirlerin sadece atmosfer yaratmakla kalmadığını, karakterlerin içinde bulunduğu o ekonomik çıkmazı, baskıyı da hissettirdiğini söylüyor.
Yani detaylı olması bilinçli bir tercih.
Evet, analize göre yazarın bilinçli bir tercihi bu. Belki okuyucuya biraz yoğun gelebilir ama o kokunun adeta sistemin, o çaresizliğin kokusu olduğunu vurgulamak istemiş.
Bir de tabii öyküye adını veren o devasa yüksek gerilim hattı var. Yani bir yandan elektrik veriyor, hayatı kolaylaştırıyor gibi.
Ama diğer yandan ölümcül bir gücü de temsil ediyor, evet.
Kocaman ovanın üzerindeki o hatta karşılık Kadir Çiçek'in evindeki o titrek 25 mumluk ampul. Bu tezat çok çarpıcı.
Müthiş bir tezat. Gücün dağılımındaki eşitsizliği herhalde bundan daha iyi anlatamazdı.
Yorum metnine göre bu hat öykünün ana leitmotifiymiş. Yani tekrar eden, ana fikri taşıyan bir sembol.
Kesinlikle. Sadece fiziksel bir yapı değil yani. Çelik direkler, teller değil. Aynı zamanda o ovanın az sayılı sahipleri diye betimlenen.
O görünmeyen ama her şeye hükmeden soyut gücün kendisi.
Aynen öyle. Hattın kendisi dokunulmazken Hasan gibi işçilerin hayatına doğrudan dokunup onu yok edebilmesi. Bu karşıtlık çok etkileyici gerçekten.
Peki, bu atmosferde yaşayan Çiçek ailesine gelelim biraz. Vinç operatörü Kadir, eşi Sakine, çocukları ve tabii genç Hasan.
Metinler onların o yoksulluk içindeki sıcak ilişkilerini, Kadir'in kardeşini okutma hayalini, Hasan'ın o hevesini anlatıyor.
Evet, daha iyi bir hayat umuduyla sahte kimlikle işe giriyor, işine dört elle sarılıyor, hatta uykusunda saykıladığı söyleniyor.
Kaldır, indir diye. Hafif bir gülümseme sesi. Çok dokunaklı o kısımlar. Abi kardeşin vinç başında gözleriyle anlaşması falan.
Ta ki o korkunç kazaya kadar tabii.
Evet. Yorum metni burada Ağaoğlu'nun gerçekçiliğine dikkat çekiyor. Karakterlerin jestleri, konuşmaları, adeta bir belgesel izler gibisiniz. Yani Zoleski ya da naturalist dediğimiz yaklaşım.
Hayatı tüm çıplaklığıyla yansıtıyor.
Aynen.
Ve Hasan'ın ölümü, o soyut yüksek gerilimin bir bireyin hayatındaki en somut, en acımasız sonucu oluyor maalesef.
Kazanın nedenini de metinler şeye bağlıyor, değil mi? Daha fazla para kazanma hırsıyla alacakaranlıkta, yani tehlikeli koşullarda çalışmaya devam etmelerine.
Evet, o son kanelet, o fazladan işi yapma çabası felaketi getiriyor.
Bu sadece bir aile dramı değil ama metinler aynı zamanda açık bir sistem eleştirisi olduğunu da vurguluyor.
Tabii, tabii. O şirket mühendisleriyle devlet kontrolörleri arasındaki çıkar ilişkileri.
İçkili, serin lokantalarda ağırlamalar falan ve bunun faturasının bir şekilde işçilerin veresiye defterine yansıması.
Evet, bütün çarkın ovayı bölüşenler, yani o azınlık için döndüğünü çok net hissettiriyor yazar.
Yorum metni de buranın yazarın o eleştirel duruşunu en net gösterdiği yerlerden biri olduğunu söylüyor.
Kesinlikle. Azınlığın çıkarı için işleyen, çoğunluğu ezen bir mekanizma eleştirisi bu. Hatta analiz, yazarın bu fikri okuyucunun zihnine adeta çakmak yani kazımak istediğini ima ediyor. Mesajı oldukça doğrudan veriyor.
Öykünün sonu da çok etkileyici. Kadir hapiste, koğuşun tavanındaki o tek soluk ampule bakıyor ve anlatıcının dediği gibi geriliyor. Her sabah biraz daha yüksek geriliyor.
Bu son gerilme çok katmanlı. Ne ifade ediyor olabilir?
Yorum metni şöyle yorumluyor. Kadir orada o ampule bakarken aslında kardeşinin ölümüne ve kendi durumuna sebep olan asıl suçluyu fark ediyor.
Yani sistemi. O her şeye hükmeden yüksek gerilim hattının temsil ettiği güç ilişkilerini.
Evet, o küçük ampul aslında o ulaşılamayan büyük gücün, adaletsizliğin bir simgesi haline geliyor onun gözünde.
Gerilmesi de bir tür bilinçlenme anı o zaman. Belki de sessiz bir isyanın başlangıcı. Fiziksel gerilim, psikolojik ve toplumsal bir gerilime dönüşüyor orada.
Çok güçlü bir final. Adalet Ağaoğlu'nun yüksek gerilimi ve üzerine yapılan bu yorumlar gerçekten de teknolojinin, görünmez güçlerin, toplumsal adaletsizliklerin birey üzerindeki etkilerini katman katman açıyor önümüze.
Kesinlikle. Peki bütün bunlar bize ne söylüyor bugün?
Kaynakların da işaret ettiği gibi bu sadece bir iş kazası ya da bir aile trajedisi değil. Çok daha geniş bir toplumsal yapıya ayna tutuyor aslında.
Evet, Ağaoğlu'nun kullandığı semboller, o tekrarlanan yüksek gerilim hattı gibi motifler, o gerçekçi anlatım, bütün bunlar eleştiriyi çok daha güçlü kılıyor. Sıradan hayatlarımızın, farkında bile olmadığımız ne kadar büyük ve görünmez güçler tarafından şekillendirildiğini gösteriyor bir bakıma.
O zaman size de şunu sormuş olalım dinlerken. Bizim kendi hayatlarımızda bizi hem aydınlatan hem de potansiyel olarak tehlikeye atan, farkında olduğumuz ya da olmadığımız ne gibi görünmez yüksek gerilim hatları var dersiniz, üzerine düşünmeye değer.